Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim de evimde çok sık yaptığım, yaz sofralarınıza çok yakışacak, inanın ana yemek tadında cacıklı Arap köftesi tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu nefis yemeği nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip öncelikle köftenin harcında kullanacağım üç adet patatesi tencerenin içerisine koydum ve üzerine yeteri kadar su ekledikten sonra içine de yaklaşık yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekledim ve pişmeye bıraktım. Patates haşlanırken ben de bu arada köftenin simidini ıslıyorum. Yani köftelik bulgurunu, biz Gaziantep'te köftelik bulgura simit deriz. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Bulgurları ıslatırken sıcak suyla değil de normal bildiğimiz içme suyuyla yaklaşık bir su bardağından bir parmak eksik suyla ıslıyorum. Bulgurları ıslayıp şöyle biraz karıştırdıktan sonra beş dakika dinlendirdim ve daha sonra tekrar şöyle biraz kaşıkla karıştırıp kalan malzemelerini ekliyorum. Bulgurun içerisine bir adet orta boy rondodan çektiğim kuru soğanı ekliyorum. Soğanın ardından bir adet yumurta ve bir yemek kaşığı domates biber salçası karışımı ekliyorum. Baharatların ardından yarım çay bardağı irmik ve daha sonra baharatlarını ekliyorum. Kullandığım baharatlar bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığının ucu kadar kimyon ekledim ve biraz da tuz ekledim. Benim kullandığım salça tuzlu olduğu için tuz miktarını biraz az tuttum. Sizler damak tadınıza göre salçanızın tuzuna göre ayarlayabilirsiniz. Yaklaşık dört yemek kaşığı un ve haşladığım patatesleri de ekledikten sonra köfteyi yoğurmaya başlıyorum. Köfteyi yoğurmaya öncelikle baharat, un ve köftelik bulguru hafiften şöyle biraz karıştırıyorum ve daha sonra haşladığım patatesleri de köftenin içerisine güzel bir şekilde yedirip yoğuruyorum. Köftelerin pişerken dağılmaması ya da çatlamaması için deyim yerindeyse şöyle sakız kıvamında bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Arap köftesinin hamurunun içerisine normalde köfteli kıyma ekleniyor ama ben daha ekonomik olması için patates ekledim. Sizler isterseniz bu hamurun içerisine iki yüz elli gram kıyma ekleyebilirsiniz. Ama inanın ki sizler de denediğinizde bana hak vereceksiniz ki patatesle de gerçekten Arap köftesi çok lezzetli oluyor. Köfteyi yoğurduktan sonra şöyle leğenin bir ucuna toparlıyorum ve yaklaşık misket büyüklüğünde parçalar kopartıyorum.
Bu şekilde küçük parçalar yaptıktan sonra elimi hafiften suya batırıp avucumun arasında köfteleri yuvarlıyorum ve daha sonra çelik süzgecin içerisine alıyorum. Ben köfteleri yaklaşık misket büyüklüğünde yaptım. Sizler istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Siz video izlerken ben de size burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Evet, bütün köfteleri aynı şekilde yuvarlayıp hazırladım ve köfteleri bu şekilde buharda benmari usulü pişiriyorum. Genişçe bir tencerenin içerisine su koydum ve su kaynamaya başladıktan sonra süzgeçteki köfteleri tencerenin üzerine aldım ve üzerini kapatıp bu şekilde yirmi dakika ara ara karıştırarak pişiriyorum. Bu şekilde buharda pişince gerçekten çok lezzetli oluyor. Ama tabii ki de sizler isterseniz suyun içerisine haşlayıp süzebilirsiniz. Evet, dediğim gibi yirmi dakika kontrollü bir şekilde ara ara karıştırarak pişirdikten sonra ocaktan köfteleri alıyorum. Ben bugün cacıklı Arap köftesini damda kovalarda yetiştirdiğim pirpirimle, yani diğer adıyla semizotuyla yapıyorum. Cacıklı Arap köftesini biz yaz aylarında pirpirimle, kış ayında ise ıspanakla ya da pancarla, yani diğer adıyla pazıyla yapıyoruz. Ama ben salatalıkla da yapıyorum. Gerçekten salatalıkla da çok güzel oluyor. Evet, pirpirimleri topladım ve güzelce yıkayıp ayıklıyorum. Yemeğimizin cacığı için bir kilo yoğurdun içerisine dört diş sarımsağı rendeliyorum. Ben ev yapımı, yani kendi yaptığım yoğurdu kullandım. Sizler isterseniz dört yüz gram süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Sarımsağı rendeledikten sonra içerisine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim ve bir çırpma teliyle yoğurdu güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ve yoğurt çok katı olduğu için yaklaşık yarım su bardağı su ile açıyorum. Yoğurdun kıvamını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben yarım su bardağı su ile yoğurdu açtım. Daha sonra pirpirimleri, yani semizotlarını küçük küçük doğruyorum. Bu yemek yaz aylarında hem ferahlatıcı hem de gerçekten çok doyurucu oluyor. Dediğim gibi isterseniz pirpirim yerine salatalığı küçük küçük doğrayıp yoğurdun içerisine ekleyebilirsiniz. Gerçekten salatalıklı da çok lezzetli oluyor.
Küçük küçük doğradığım pirpirimleri de yoğurdun içerisine ekliyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Yemeğimizin cacığı da bu şekilde hazır, bir kenara alıyorum. Köfteleri kavurmak için uygun bir tavanın ya da tencerenin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ve üç tatlı kaşığı pul biberi ekleyip şöyle pul biberin kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Eklediğim baharat ya da yağ miktarı gözünüze az ya da fazla gelirse damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Süzgeçteki köfteleri şöyle bir iki sallayıp yağın içerisine bırakıyorum. Bu aşamada biberi yakmadan yaklaşık iki üç dakika kavurmamız yeterli olacaktır. Eğer ki kavururken biber yanarsa yemeğimizin tadı kaçabilir. Dediğim gibi iki üç dakika kavurduktan sonra ocaktan alıyorum ve artık yemeğimizi servis aşamasına geçiyorum. Hazırladığım cacığı yeteri kadarını servis tabağının içerisine alıyorum ve cacıktan sonra da artık köfteleri cacığın üzerine ekliyorum. Köftenin yeteri kadarını servis tabağına aldıktan sonra tencerenin dibinde kalan yağdan da biraz üzerine döküyorum. Ve artık cacıklı Arap köftemiz servise hazır. Sizin de gördüğünüz gibi nefis gözüküyor. Bu yemeği deneyin ve düşüncelerinizi bana yorumlarda belirtin lütfen. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.